Akumüle giden piyasada pozisyonunuzu hangi yönde kullanmalıyız? Akümülasyondan kastı fiyatın belli bir süre, belli bir fiyat aralığında sıkışmasıdır. Aslında buralara biz order block oluşumları da diyoruz. Order block oluşumlarının çıkışları hangi yöne ise genelde bu tarafa doğru pozisyon alınır. Ama akümülasyonlardan sonra manipülasyonlar da olduğu için genel market yapısını gözlemlemek her zaman önemlidir. Ayrıca akümülasyonlardan, yani order block kırılımlarından işleme girerken fiyatın ortalamasını da bulmamız şart. Eğer fiyat ortalamaya yakın bir yerde order bloktan patlıyorsa fiyatın kırıldığı yöne doğru işlem açmak mantıklıdır. Ama fiyat ortalamadan çok ayrışmışsa bu sefer biraz daha manipülasyonları bekleyip fiyatın ortalamaya dönmesini beklemek şarttır. Merak ediyorum, bu söylediğimi kimler anladı? Lütfen beğensin veya bir yorum bıraksın.